Kadınlarda üreme fizyolojisi. Aslında fizyoloji kelimesi belki halk arasında hemen anlaşılabilir bir kelime olarak değerlendirilmeyebilir. Kadınlar nasıl ürerler? Bunun doğru cevabını şu şekilde izah edebiliriz. Sağlıklı 28-30 gün arayla adet gören her kadın doğru bir fizyolojik yaşam süreci içerisindedir. Bu süreç yaklaşık olarak 3 ana dönem olarak değerlendirilir. Foliküler dönem, yumurtlama dönemi ve sekresyon dönemi. Yumurtlama dönemi kişilerden kişiye değişmekle beraber ortalama olarak adetin başlangıç tarihinden itibaren 11 ila 16. gün arasında değerlendirilebilir. Bu nedenle eğer şayet hasta korunmak istiyorsa veya bebek istiyorsa bu günlere özellikle ihtimam göstermesini istiyoruz. Foliküler süreç yumurtanın hazırlanma süreci, sekresyon süreci ise olası bir gebeliğin olmama durumunda, yani istenilen bir gebeliğin olmama durumunda rahmin dökülmesi için, yani adet kanamasının oluşması için rahim iç duvarının hazırlanma süreci olarak değerlendirilebilir.